Hadi kaldırma dur ya.
Sevdam mavzerde sancı, gel şaharım dağlara oy, dosta düşmana karşı. Gel şaharım dağlara oy, dosta düşmana karşı. Kalkın ayağa kalkın, devrimci bu çocuklar, devrimci bu çocuklar. Ellerinde sopalar, ellerinde sopalar, ellerinde motorlar, ellerinde motorlar. Yürüyor bu çocuklar, ellerinde kitaplar, ellerinde kitaplar, ellerinde kitaplar, ellerinde kitaplar. Okuyor bu çocuklar, okuyor bu çocuklar. Diyor, aşı Türk'ü bilmiyor ki, aşının dili olmaz, yoksulluk vatanı. Kör olasın, kör olasın, kör olasın kahpe devran. Kör olasın, kör olasın, kör olasın kahpe devran. Zılgıtlar sarsın bizi, haydi halay çekelim. Zılgıtlar sarsın bizi. Mitralyöz, mitralyöz, halay başı mitralyöz. Mitralyöz, mitralyöz, halay başı mitralyöz. Zafer bizim olacak, can yoldaşım sana söz. Halkımız kazanacak, can yoldaşım sana söz. Halay başı mitralyöz, mitralyöz, mitralyöz. Halay başı mitralyöz. Zafer sana söz. Vur ha vur ha vur ha vur. Mitralyöze vur ha vur. Vur ha vur ha vur ha vur. Mitralyöze vur ha vur. Sevdamız coşanlar, AKP'yi kuranlar, Sivas'ta yakanlar, AKP'yi geçilmez Hasan, dardır geçilmez. Soğuktu suları Hasan, bir tas içilmez.
Yok edeceğini düşünen AKP hükümeti bizleri gaz bombalarıyla, sularıyla geri püskürtmeyi hedefleyen AKP hükümetine karşı halaylarımızla, türkülerimizle direnişimize devam edeceğiz.
Arkadaşlar, İşçilerin birliği sermayeyi yenecek.
Ankara'da.
KESK üyesi arkadaşlar, önce burada KESK üyesi arkadaşları, KESK'e bağlı sendikaların flamalarını bir görelim arkadaşlar ön tarafta. Arkadaşlarımız gelsinler.
Ses gitmiyor mu? Arkadaşlar, KESK Eğitim Sen flamalarını, Eğitim Senli, KESK'li, KESK'e bağlı sendikaların üyesi arkadaşlarımızı önce burada bir görelim. Değerli arkadaşlar, bizim günlerdir sürdürdüğümüz eylemde yol arkadaşlarımız, sürekli burada alanda omuz omuza olduğumuz arkadaşlarımız, siyasi partiler, demokratik kitle örgütleri var. Bugün eylemin başlangıcından itibaren bütün emekten yana siyasi partiler olduğu gibi, bütün emek ve meslek örgütleri olduğu gibi bizimle omuz omuza yan yana yol yürüyen örgütler var. Başta tabii ki milletvekillerimiz var. Her birisi bizim açımızdan önemlidir. Ama KESK camiası açısından, KESK açısından ayrıca önemi olan, milletvekili olma özelliği dışında KESK'in yol arkadaşlığını yapan, yol arkadaşlığı yapma onurunu duyduğumuz DİSK'in eski Genel Başkanı Süleyman Çelebi sabahtan beri burada eylemimizde bizimle yan yanaydı, omuz omuzaydı. Yine DİSK'in eski Genel Sekreteri, şimdiki milletvekili Musa Çam sabahtan beri yan yanaydık, omuz omuzaydık. Burada milletvekillerimiz sabahtan beri bizimle eylemde yan yanaydı, omuz omuzaydı. Şimdi de Cumhuriyet Halk Partisi 4+4+4 yasa tasarısına karşı mecliste bir yandan direnişini sürdürürken alanlarda direnen KESK'lilerle yan yana olmak için aramıza geldiler. Hepsine hoş geldiniz diyoruz.
Kurtuluş yok. Tek başına ya hep beraber ya hiçbirimiz. Kurtuluş yok. Tek başına ya hep beraber ya hiçbirimiz.
KESK'i KESK yapan değerlerden birisi de aynı zamanda vefa duygusudur. Aynı zamanda yoldaşlık duygusuna verdiği önemdir. Şimdi bizi ziyarete gelen, desteğini ifade eden, mecliste de bu yasaya karşı mücadele eden Cumhuriyet Halk Partisi adına konuşmayı Genel Başkan Yardımcısı Sayın Gürsel Tekin yapacaktır. Buyurun.
Değerli KESK yöneticileri, Sayın Başkan, Sayın Vekiller, sivil toplum örgütleri temsilcileri, bütün engellemelere rağmen Direne direne Ankara'ya gelmeyi başardığınız için sizleri yürekten kutluyoruz. Bizler parlamentoda bu kadar mücadelemize rağmen bunu başaramayıp siz sokaktan bunu başardığınız için sizleri kutluyoruz. Değerli arkadaşlar, biz 12 Eylül döneminde bu manzaraları yaşamıştık. Görüyoruz ki Evren Paşa gitti, şimdi Recep Paşa ile karşı karşıyayız. Ama hiç merak etmeyin, sizlerle sonuna kadar sizin yanınızda olarak bu mücadeleyi sonuna kadar devam ettireceğiz. Sadece eğitimle ilgili değil, Türkiye'de yaşanan bütün sorunlarla Cumhuriyet Halk Partisi milletvekilleri olarak, Cumhuriyet Halk Partisi kadroları olarak yanınızda olacağımızı ifade etmek istiyorum. Sizlere başarılar diliyorum. Hepimize başarılar olsun. Size bu mücadelenizde ne kadar zorlu bir süreç içerisinde buraya geldiğinizi çok iyi biliyoruz. Gazlarla, sularla karşı karşıya kalarak biraz önce ifade ettiğim gibi sıkı yönetim dönemini yaşıyoruz. Bu sıkı yönetim dönemini hep beraber aşacağız. Teşekkür ediyorum hepinize.
Evet arkadaşlar, KESK Genel Başkanımız Sami Özgen konuşacaklar.
Değerli mücadele arkadaşlarım, elbette şunu gayet iyi biliyoruz. Yıllardır verdiğimiz sendikal hak ve özgürlükler mücadelesinde siyasal iktidarların bize karşı uyguladıkları bütün antidemokratik uygulamaların farkındayız. Ancak dün itibariyle İçişleri Bakanı bu hükümet adına bize karşı bu ülkede sadece sıkı yönetim ilan etmemiş, 27 Mart darbesini hayata geçirmiştir. Tekrar ediyorum, 27 Mart darbesini hayata geçirmiştir. Çünkü yayınladığı uyduruk bir genelgelerle anayasayı ve uluslararası bütün sözleşmeleri hiçe sayarak Türkiye'nin bütün illerinden bizim demokratik hak ve özgürlükler taleplerimizi engellemiş, seyahat özgürlüğümüzü engellemiş, adeta bize karşı faşizmi adım adım, an an, saat saat hayata geçirmiştir. Barışçıl eylemimizi bu şekilde sonlandırmak istiyoruz. Bu konuda güvenlik güçlerinin de önümüzdeki engelleri kaldırmasını talep ediyoruz.
Siz boyun kıracaksınız değil mi?
GYK bulvarında yasa dışı eylemine devam eden, KESK Eğitim Sen öncülüğünde eylemine devam eden sayın vekiller, lütfen siz de bizim görevimizi yapmamıza engel olmayın. Lütfen, lütfen. Siz de herhangi bir zarar görmemek için lütfen buradan ayrılın. Lütfen bizim görevimizi yapmamıza engel olmayın. Biz size saygıyla kusur etmiyoruz. Lütfen.
Çok hedef gidiyor yani. Tüm Türkiye'de eğitimle ilgili görüşünü bütün kurumlar ayakta. Ama bu iktidar dünya tarihinde faşizmin en katı uygulandığı bir ülke olan, artık lider olduğu belli olan Türkiye'mizde insanların seyahat özgürlüğünü kısıtlayarak, toplantı ve gösteri yapma hakkını yasaklayarak, görüşlerini ifade etme haklarını yasaklayarak zorbaca, diktatörce halkın temsilcileri olan sendikalara, sivil toplum örgütlerine yöneltilmiştir. Ve böylesine zorba bir diktatör, zorba bir iktidar uygulaması dünyanın hiçbir yerinde görülmezken Başbakan ve AKP iktidarları Türkiye'de hala demokrasiden bahsediyorlar. Değerli arkadaşlarım, yaşadığımız bu günler üzüntü vericidir, acıdır. Ne yazık ki Türkiye'nin çok karanlık günlere doğru hızla ilerlediğini ibretle görüyoruz. Bu tutum elbette dünyada bütün diktatöryal hareketlerin esasını sonunda getiren bir uygulamalardır. Umuyor ve diliyorum ki halkımızla, sivil toplumla, muhalefet milletvekilleriyle birleşerek hep beraber el ele bu zorba iktidarı alaşağı edeceğiz.
Faşizme karşı omuz omuza! Faşizme karşı omuz omuza! Arkadaşlarla daha biz saat 10'da görüşmemizde, KESK Genel Başkanı da dahil olmak üzere. Saat 11'de biz grupların dağılması yönünde ikaz edip müdahale kararı almış iken o saatte kendilerinin verdiği bir söz var. Burada diğer sayın vekillerimiz de vardı. Onlar da şahit. Kendilerinin verdiği söz üzerine biz müdahaleden geri döndük. Söz de şuydu.
Ne oldu yani işte kimse de bunu tanımadı yani şimdi.
Saat 2'de efendim, saat 2'de biz burada açıklamamızı yapacağız. Verilen söz budur aynen. Saat 2'de açıklamamızı yapacağız ve saat 3'te de herkes bu alanı boşaltmış olacak. İl dışından gelenler de dahil olmak üzere. Böyle bir söz verilmiş iken onun üzerine